Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Lig Kupası son on altı turu eşleşmelerinde Bournemouth ile Liverpool karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Bournemouth, deplasman ekibi Liverpool'u ağırlıyor. Ev sahibi İngiltere'nin sıradan ekiplerinden birisi ve gerek kadro gerekse de oyunu ile hiç güven vermiyor. Deplasman ekibi Liverpool ise bu sezon benim beklentilerimin üstünde bir oyun oynuyor ve keyif veriyor. Bu deplasmanda da benim için Liverpool favori konumunda. Rotasyonlu bir kadroyla da sahada olsalar galibiyete uzanacaklardır. Tahmin M S iki oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.